1959'da Ural Dağları'nda 9 genç gizemli bir biçimde yaşamını yitirmişti. Bu trajik olay nihayet aydınlandı. Videoya geçmeden önce bu gizemli olaya dair efsaneyi duymamış olanlara bir özet geçelim. Ural Teknik Üniversitesi'nden 9 öğrenci 28 Ocak 1959'da Ural Dağları'nda bir gezi için yola çıkıyor. Ancak rota gezi için en zorlu koşullara sahipti. Tecrübeli ekibin lideri Igor Dyatlov'un önderliğinde dondurucu soğukla mücadele ederek 2 haftalık serüvene başladılar. Bin türlü zorluk, mücadele sonunda ekibin geziyi tamamlaması gereken 12 Şubat gelip çattığında son durak olan Visai'de onlardan telgraf bekleyen spor kulüplerine hiçbir haber ulaşmadı. Haber verme görevi grubun lideri Dyatlov'daydı. Ondan da ses soluk yoktu. Basit bir gecikme olduğunu düşünen spor kulübü işi ciddiye almasa da bekleyiş uzadıkça arama faaliyetlerine başladılar. Uçaklar, helikopterler günler boyunca kayıp ekibi aradı. Arama çalışmaları sonucunda hedeflenen varış noktalarından tam 10 kilometre ötede tahrip edilmiş bir çadır bulundu. Biraz ilerlediklerinde kamp ateşinin yanında sadece iç çamaşırları olan iki cansız bedenle karşılaştılar. Aramalar bu bölgede detaylandırıldığında çadırlar ve kamp ateşi arasında 3 cansız beden bulundu. -30 derecede iç çamaşırıyla bulunan dağcıların tüm kıyafetleri parçalanmış çadırın içerisinde sapasağlam durmaktadır. Haliyle anlam verilemez. Grubun üyeleri de 2 ay süren arama sonucundan sonra aynı halde bulunur. İlginç olan şey, dağcılar kendi kıyafetlerini değil, birbirlerinin kıyafetlerini giymiştir. Bazı darbe izleriyle karşılaşılsa da hiçbiri iz bırakmamış ve daha önemlisi hayati etki yaratacak cinsten değildir. Bazılarının gözleri, dili yerinde olmamasına rağmen hiçbirinde yara izi bile yoktur. Yani bir saldırı da olmadığı düşünülür. Ne olduğu ne kadar araştırılırsa araştırılsın çözülemez. Ancak öyle bir ipucu ortaya çıkar ki ekibin kıyafetlerinde radyoaktif kalıntılar bulunur. Bu alanda insan ya da herhangi bir canlının izi yokken bu nasıl oldu? KGB olayı çözemeyip arşive kaldırıyor. Trajik olayı anmak için grup lideri Igor Dyatlov'un adı olayın vuku bulduğu geçide veriliyor. O yıldan bu yana bilim insanları bu konuyu araştırmayı sürdürdü. Çünkü buradaki gizem öyle basitçe geride bırakılacak bir cinsten değildi. 9 can almıştı. Zürih'te jeoteknik mühendisi olan Alexander Pusrin, o günlerde gerçekleşen bir depremin geçitte yaşanan olayları tetikleyebileceği ve bir anda çığ yaratmış olabileceğini anlatan bir çalışma yayınladı.
Kendisi Dyatlov geçidi olayını bilmediği için bu olay özelinde bir çalışması yoktu. Johann Gaumi ile kolları sıvadılar. Yeni bir teori ve model oluşturmaya başladılar. Dyatlov geçidinde yerel araziyi modellediler. Buradaki karın yarattığı sürtünme değerlerini ve eğim açılarını hesapladılar. Bir simülasyon yarattılar ve kar levhası hareketi sonrası oluşan çığ dinamiklerinin insan vücudu üzerindeki etkisini soruşturdular. Gizemli trajik olayın sır perdesini aralamak için öyle detaylı formüller ve modellemelerden faydalanıldı ki artık orada ne olduğuna dair en sağlam teoriyi oluşturacak noktaya geldiler. Olay şuydu. Bölgenin düzensiz topografyası çadır kurmaya uygun değildi. Çadır kurulduktan sonra bölgedeki rüzgarın yarattığı kar birikmesi levha salınımına katkıda bulundu ve ufak çaplı bir deprem yaşandı. Çadırlar rampa görevi gördüğü için parçalanmadı ancak ekip üyeleri o kadar şanslı değildi. Otopsi sonuçlarıyla da uyuşan biçimde kaçmaya çalışırlarken bir dizi yaralanma yaşandı ve ekip etrafa savrularak yaşamını yitirdi. Yani neden farklı yerlerde oldukları ve giyinik oldukları anlaşıldı. Bir kısmı hipotermi, birkaç kişi de yaraları sebebiyle yaşamını yitirdi. Peki radyoaktif izler neden oluşmuştu? Ekibin kullandığı birçok kamp feneri vardı. Görünen o ki içerdikleri toryum fenerler patladıktan sonra vücutlarına sıçramıştı. Kayıp gözler ve diller ise yırtıcı kuşların işi olabilirdi. Ancak başka hiçbir yara izi olmaması bu konuyu netleştirmeye imkan tanımıyor. İşte gizem böyle çözüldü. Peki siz 60 yıllık bu trajik olayın aydınlanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum.